Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle enfes bir tiramisu tarifi paylaşacağım. Kekini kalıpla yaptım. Lezzeti bir harika. Deneyenlerin kesinlikle pişman olmayacağını düşündüğüm bir tarif oldu. Hemen şöyle bir dilim alarak içinin görüntüsünü de sizlerle paylaşacağım. Şu şekilde nemli nemli, çok lezzetli, harika bir tiramisu oldu. Kahve tadını doya doya alabileceğiniz. Hemen servis tabağımıza alalım ve bu enfes görüntüyü sizlerle paylaşalım. Merak edenleriniz olabilir. Derhal tarife geçiyorum. Bugün yapacağımız tiramisu tarifimizde bu şekilde döküm bir kek kalıbı kullanacağım. Öncelikle kalıbımın içini katı yağla, ben tereyağıyla yapıyorum, margarin de olabilir. Katı yağla güzel bir şekilde yağlıyorum. Ve güzel bir şekilde yağlamış olduğum kalıbımı kekimi dökünceye kadar buzdolabında bekleteceğim. Böyle bir kalıbınız yoksa herhangi bir yuvarlak kelepçeli kalıp ya da bu boyutlarda bir borcamda kullanabilirsiniz. Kekimiz için 2 adet oda ısısında bekletilmiş olan yumurtayı çırpma kabımızın içine alıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekliyoruz. Toz şekerle beraber yumurtalarımızı çırpıyoruz. Güzelce kabaracaklar ve yumurtalarımızın rengi açılacak. Evet, gördüğünüz gibi yumurtamız ve şekerimiz güzelce çırpıldı. Bu aşamadan sonra çırpma teliyle devam edeceğiz. Karışımımızın üzerine 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı da sıvı yağ ekliyoruz. 2 yemek kaşığı kakao ekliyoruz. 1 su bardağı un ekliyoruz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilin ekliyoruz. Ve tüm malzemeler homojen oluncaya kadar güzelce çırpıyoruz. Evet, çırpma işlemimizi tamamladık. Kekimizin hamuru hazır. Dolaptan çıkarmış olduğumuz kalıbımıza hamurumuzu boşaltıyoruz. Şöyle biraz sallayarak hamurumuzun kalıbımıza güzelce yerleşmesini sağladıktan sonra fırınımıza atıyoruz. Fırınımızı her zamanki gibi 180 derecede önceden ısıtmıştık. Tiramisumuzun keki fırında pişerken biz de üstünün kremasını hazırlayalım. Bunun için tepeleme 2 yemek kaşığı unu pişirme kabımızın, tenceremizin içine alalım. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekleyelim. 1 paket vanilinimiz var, onu da ekleyelim. Şöyle toz malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Üzerine 2 su bardağı süt ekleyeceğiz. Top top olmadan karıştırmak için öncelikle 1 su bardağını şöyle güzelce karıştıralım. Hatta bu sırada 1 adet yumurta sarısını da ekleyelim.
Üzerine 2. su bardağı sütümüzü de ekleyelim. Karıştıralım ve ocağımıza alalım. Evet, kremamızı bu şekilde hazırladık. Bu kıvamda olacak. Şimdi henüz sıcakken üstüne şöyle bir yemek kaşığı aşağı yukarı 50 gram kadar tereyağını ekliyoruz. Karıştırıyoruz tekrar çırpma telimiz yardımı ile. Bu arada kekimiz pişti ve fırından çıkardık. Kalıptan çıkarmak için de biraz soğumasını bekliyoruz. O da bir kenarda hem dinleniyor hem soğuyor. Şimdi bu şekilde tereyağımızı da karıştırdıktan sonra şöyle 200 gram, şimdi 180 gram oldular. 200 gramlık labne peyniri ilave ediyorum. Tekrar labne ile beraber kremamızı güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamada mikser kullanabilirsiniz. Daha da güzel karışır. Kremamızı daha rahat ılınması için şöyle başka bir kaba aktardım. Kekimiz fırından çıktı. Kalıbımızdan da çıktı. Gayet güzel bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi inanılmaz yumuşacık. Çok da güzel kokuyor. Kekimizi ıslatmak için sos hazırlayacağız. Bunun için yarım su bardağı ılık sütü alıyoruz. İçine bir yemek kaşığı Nescafe ekliyoruz. Nescafe'nin acılığını alması açısından da 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. İsterseniz şeker miktarını azaltabilir ya da artırabilirsiniz. Şeker ve Nescafe'yi güzelce sütümle beraber karıştırıyorum. Şimdi bir kaşık yardımı ile sosumu kekimin her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Kekimiz nefis bir şekilde sosunu çekti. Şimdi ne yapıyoruz? Hazırlamış olduğumuz ve ılınmış olan kremamızı kekimizin bu orta kısmına güzelce yayıyoruz. Evet, kremamızı kekimizin üzerine güzelce yaydık. Şöyle üstünü de düzeltelim. Kremamızın güzelce her yöne eşit olarak dağılsın. Şimdi ne yapıyoruz? Üstünü de düzeltmiş olduğumuz tiramisumuzu en az 2 saat olacak şekilde buzdolabına kaldırıp dinlendiriyoruz. Bu arada tabii ki kremamız da kıvamını bulacak. Dolapta yaklaşık 2 saat kadar bekleyen tiramisumuzu artık servise hazırlayabiliriz. Servis için şöyle üstüne kakao serpeceğim. Son olarak da azıcık rendelemiş olduğum bitter çikolatayı şöyle üzerine dekor olarak serpiyorum. Tiramisu'yu istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz üstüne hiçbir şey koymadan sadece kakao serperek de servis edebilirsiniz. Olağanüstü bir lezzet diyebilirim. Denemenizi de tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yiyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun diyorum.